Büyük Birlik Partisi Tekirdağ İl Başkanı Turan Demircan'ın TESKİ'deki hırsızlık olaylarına ilişkin açıklamalarının gazetemizde yer almasının ardından soruşturma başlatarak Çerkezköy TESKİ'ye iki müfettiş görevlendiren Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın talimatıyla müfettişler 2 gündür Çerkezköy TESKİ Su Terfi Merkezi'ndeki hırsızlık olayını araştırırken TESKİ Çerkezköy Şube Müdür Vekili Selçuk Azcan açığa alınarak görevden el çektirildi. Su Terfi Merkezi'ndeki güvenlik kameralarının ne zamandan beri neden çalışmadığı sorusunun cevabını arayan müfettişler, kurumdan çalındığı iddia edilen yaklaşık 100 bin liralık EF boruyla ilgili iz sürme işlemleri ve soruşturmalarını sürdürürken, TESKİ Çerkezköy Şube Müdürlüğü görevine kurumda idari işler şefliği yapan Talip Karslı vekaleten atandı. TESKİ'nin Çerkezköy Belediyesi'nin sorumluluk sahasında olmadığını söyleyen Başkan Akay, "Ben de sizin gibi gazeteden öğrendim. TESKİ'nin genel kurulu üyesiyim. Kasım ayında genel kurul var. Bu suallerin tamamını hem AK Parti hem MHP grubu hem bizim grubumuz sorup takip eder. Benim detaylı bilgim yok," dedi.